Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Eskişehir'den sesleniyoruz. Yanımızda cam sanatı sektöründe faaliyetlerini gösteren Yasin Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Yasin Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz dükkanımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Burası gerçekten buram buram sanat kokan bir yer. O yüzden bir an önce röportajıma başlamak istiyorum. Kendinizi öncelikle tanıtır mısınız izleyicilerimize?
Tabii, adım Yasin. Bu işi ortalama yedi yıldır yapıyorum. E, işin bize geçişi e, usta çırak ilişkisiyle. Bu işi yapan kişi dayımın oğluydu. Şu an kendisi de çalışıyor aktif olarak. Bu şekilde.
Sev, o size sevdirdi ve siz devraldınız.
Aynen öyle, aynen öyle.
Kendinize bir yer açtınız ve faaliyetlerinizi sürdürüyorsunuz.
Evet, evet.
Peki buradaki faaliyetleriniz tam olarak nelerdir Yasin Bey? Ürünleriniz nelerdir?
E, bizim e, temelimiz cam. Camı direkt şekillendiriyoruz. Cam biri hazır olarak geliyor. Normalde camın oluşumu kumdandır. Kumla sodanın yüksek alevde işlenmesiyle cam oluşur. Camı biz e, olduğu gibi alıp şekillendirmeye başlıyoruz. E, normalde insanlar camı sadece üflenerek yapıldığını bilir ama aslında dört farklı cam sanatı var. Bizim burada yaptığımız cam sanatı alevde cam sanatı, üfleme cam sanatı ve füzyon cam sanatı olarak geçiyor. E, yapamadığımız cam sanatı da fabrikasyon olan kısmı. Çünkü tek seferde on kilo yirmi kilo cam eritiliyor. E, işlemler de grup olarak çalışılması gerekiyor. Biz de grup olarak çalışamadığımız için sadece bu üç tanesini yapabiliyoruz.
Siz burada tek başınıza dev bir kadro olarak minimal çalışıyorsunuz aslında.
Aynen öyle. Bizim çalışmalarımız minimal.
Peki bu cam tipleri var mıdır? Siz hangi cam tipleriyle çalışıyorsunuz?
Tabii cam tipleri de var. Şu an kullandığımız camlarda üç tip. Bir tanesi plaka cam, bir tanesi borosilikat cam, bir tanesi de efetre, soft glass diye geçiyor, yumuşak cam. Yumuşak cam altı yüz derecede eriyor. Borosilikat cam bin derecede eriyor. Borosilikatın bizim bildiğimiz adı bor camdır. Evlerimizde bulunan bor cam tepsiler, fırınlanabilen tepsiler bu şekilde. Uzun kısmı borosilikat.
Isıya dayanıklı.
Aynen öyle. Isı ve darbe dayanıklılığı en yüksek cam.
Yasin Bey, bu harika eserlerinizi sadece Eskişehir halkına mı sunuyorsunuz?
E, sosyal medya hesabımız var. E, benim cam atölyem. Oradan e, yurt dışına gönderiyorum, Türkiye içine gönderiyorum. E, kargo ile isteyen her şekilde alabiliyor.
O zaman bir sonraki durağımızda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.